Unutmak hiç kolay değil, sen de beni hatırlarsın. Unutmak hiç kolay değil, sen de beni hatırlarsın. Benle geçen o günleri unutmazsın, hatırlarsın. Benle geçen o günleri unutmazsın, hatırlarsın. Bir yerde adım söylenir, karşına hayalim gelir. Ben unuttum nasıl denir, unutmazsın, hatırlarsın. Bir yerde adım söylenir, karşına hayalim gelir. Ben unuttum nasıl denir, unutmazsın, hatırlarsın. Yollarda gördüğün izler silinir, kağıda yazılan sözler silinir. Yaşanmış anılar nasıl silinir, hatırlarsın, unutamazsın. Yollarda gördüğün izler silinir, kağıda yazılan sözler silinir. Yaşanmış anılar nasıl silinir, hatırlarsın beni unutamazsın. Sen de sevdin benim kadar, hep yaşandı bu anılar. Sen de sevdin benim kadar, hep yaşandı bu anılar. Ne fark eder geçse yıllar, unutmazsın, hatırlarsın. Ne fark eder geçse yıllar, unutmazsın, hatırlarsın. Bir yerde adım söylenir, karşına hayalim gelir. Ben unuttum nasıl denir, unutmazsın, hatırlarsın. Bir yerde adım söylenir, karşına hayalim gelir. Ben unuttum nasıl denir, unutmazsın, hatırlarsın. Yollarda gördüğün izler silinir, kağıda yazılan sözler silinir. Yaşanmış anılar nasıl silinir, hatırlarsın beni unutamazsın.
Yollarda gördüğün izler silinir, kağıda yazılan sözler silinir. Yaşanmış anılar nasıl silinir? Hatırlarsın beni unutamazsın.